Askere gideceğiz dediler, vatandaştan para topladılar, vatani görevi dolandırıcılıklarına alet ettiler, polis tarafından yakalandılar. Olayın adresi Denizli. Ekipler kentte birkaç gündür askere gideceğiz diyerek vatandaşlardan para toplayan şahıslar olduğu bilgisini aldı, harekete geçti. Ekipler şahısların öğle saatlerinde kentin en işlek yeri olan Bayramyeri Meydanı'ndan para toplayarak yürüdüğünü öğrendi, şahısları takibe aldı. Kısa süreli takibin ardından 4 şahıs izlendiklerini fark etti, arka sokaklara kaçarak izlerini kaybettirmeye çalıştı. Ancak başarılı olamadı. Dolandırıcılık şüphelileri girdikleri bir ara sokakta polis tarafından kıskıvrak yakalandı.
Topladığınız paralarla ne yapacaktınız?
Polis yakaladığı şahıslara kimlik kontrolü ve üst araması yaptı, ardından gözaltına alarak işlemler için karakola götürdü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Öte yandan olayda şahısların ellerindeki Türk bayrağına sarılı tepsi ve kolonyayla caddelerde gezerek vatandaşları durdurdukları, bu akşam askere gidiyorum diyerek tepsiyi uzatıp para talep ettikleri gözlendi. Bazı vatandaşlar şahısların yalanına inanarak para verirken bazıları ise taleplerini geri çevirdi. Şahıslardan üçünün askerlik yaşından büyük olmaları ise dikkatlerden kaçmadı.